Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Bugün pastane usulü şöyle güzel, susamlı, gerçekten çok güzel bir kurabiye yapıyorum. Bunun malzemesini de yaparken söyleyeceğim. Buyurun hep beraber yapılışına başlayalım. yüz elli gram sabahtan çıkarttım. Oda ısısında margarin. iki adet yumurta, ikisinin akı ve bir sarısı içine, bir sarı da üzerine. iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. iki yemek kaşığı sirke. iki buçuk yemek kaşığı çörek otu. Çay bardağı ayçiçek yağı. dört buçuk su bardağı da un kullanıyoruz. Un da e, malzemeye göre değişebiliyor. Yine ölçülü ekleyeceğiz. Bitiminde yazarım zaten. Bir adet de kabartma tozu. Şimdi bütün bu malzemeleri bir özleştiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Evet, bütün malzemeleri böyle özleştirdik. Şimdi ununu koyuyoruz. dört buçuk su bardağı da un. Evet, dört buçuk su bardağı unumuzu koyduk. Ama unumuzu kesinlikle eliyoruz. Kabartma tozumuz da aynı şekilde. Şimdi şöyle güzel bir hamur elde edeceğiz inşallah. Evet, kulak memesi yumuşaklığında olacak. Şöyle bir hamur elde ettik. Şimdi şöyle tezgah masamıza alıyoruz. Burada şimdi bunu böyle bir yapıyoruz. Daha sonra bunu merdane ile açıyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu merdane yardımıyla açıyoruz. Tekrardan. Şimdi bunu bir kesici yardımıyla kesiyoruz. Şimdi şöyle bir aparatla kesiyoruz. Herhangi bir bardakla da olabilir. Şöyle. Şimdi bu artan parçalarımızı böyle topluyoruz. Bunları tekrardan böyle aynı bunlar gibi yapacağız. Şöyle.
Evet, kurabiyelerimizi yaptık. Böyle dizdik. Şimdi bir yumurta sarısına bir çay kaşığı zeytinyağı koyup şimdi bunların üzerine şöyle hepsini sürüyoruz. Evet, böyle bir çatal yapıyoruz üzerine. Şöyle bir çatal yardımıyla çizikler yapıyoruz. yüz yetmiş beş dereceye pişmeye gönderiyoruz. Evet, yüz yetmiş beş derecede pişmeye gönderiyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Şimdi servise geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün bisküvi kurabiye yaptık. Görüntüsü kadar tadı da enfes. Buna emin olabilirsiniz. Beni izleyerek, beni paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Evinizden huzur, sofranızdan bereket, gönlünüzden merhamet eksik eylemesin Yüce Yaradan'ım. Allah'a ısmarladık.